Efendi bu konularda çok hassastı. Hatta bir akşam vefatı yakınmış, ben tabi bilmiyorum ya. Şu bahçe duvarına çıktık, teravih namazı mı kıldık ne? Zaten bayramdan sonra vefat etti. Buraya gel dedi bana. Gittim. Dedi ki, o köşeye otururdu bazen şeyden çıkınca. Yine dedi ki ya ihvanın dedi bir tarafını eksik bıraktık dedi. Hakikaten de şu anda da aynı şey var. Görüyoruz aynı şeyi. İhvanın dedi, biz dedi hep kalbine gönlüne baktık dedi. Şu kalplerine gönüllerine baktık hep. Hiç şekillerine, şemallerine, ayaklarına, ellerine, bacaklarına bakmadık dedi. Kalplerinde Allah aşkı var mı, muhabbeti var mı hep ona baktık dedi. Adab yönünden dedi, ihvanı biraz eksik bıraktık dedi. Bunu biz hep kalbe gönle bakınca dedi, bacağa kola bakmadığımız için dedi, ihvan adab yönünden eksik kaldı dedi. Yani bu gideceği zamanlara yakın ya. Demek ki bize diyor ki siz
Edepsiz olma.
bari şey yapın bu işi.
Edepsiz yetiştirmeyin.
Tabi. Diyor ki ihvanın bu edep yönüne de bakın. Demek istiyor. Yani siz tam gönüle gönüle bakamazsanız hiç değilse bacaklarına bari bakın diyor. Anladın mı Mustafa?
Anlaşıldı.
Yüzüne bakın bari diyor. Yüzünden anlarsınız.
Evet. Adapla gidiyor. Bu kervanlar adab kervanı. Adab kervanı. Bak yıllarca oturmuş, ilim yapmış, ilmin zirvelerine çıkmış. En sonunda demiş ki girdim ilim melcisine, eyledim ilmi talep. Dediler ilmin geride kaldı illa edep, illa edep. Edepsiz adamın namazı da olmaz, orucu da olmaz. Her şeyin bir edebi var, adabı var. Namazın da adapları var, onlara uymazsan namaz da olmaz.
Ay Allah.
Dervişliğin adapları var, onlara da uymazsan o da olmaz. İlla adab erkanıyla olacak gençler. Bunları öğrenin. Saflarınız gayet düzgün olacak. Birisi kalktı mı boşluğu hemen dolduracaksınız. Sohbette konuşmayacaksınız gençler.
Aşağıya seslenmiş.
Aşağıya seslen, aşağıdan gürültü ses.
Sohbet ortamında konuşma olmayacak. Gençler konuşursa ihtiyarlar daha fazla konuşur. Bak ben istedim, hepiniz hurmayı yediniz. Şimdi burada birisi Allah'tan bir şey istese hepimiz bir yiyeceğiz onu. <laughs> Yani o da öyle yani. Nasıl birisi istedi, ötekiler yediyse Allah'tan şimdi birisi bir dilekte bulunsa, Allah onu verse hepimize bir verecek. Ayırmayacak. Şimdi Bünyamin Efendi diyordu ki, kolunuzu bacağınızı kelle paça yapacak değiliz ya, nasıl rahat ediyorsanız öyle oturun. Derdi de bacakları dayananlar problem yok. Onlar otursunlar. Samsun'da bizim bir tane şey varmış. Halife varmış. Samsun halifesi İhramcızade'nin. Bir de kardeş varmış, çok muhabbetliymiş. Bacaktan da biraz sakatmış. Halife hiç diz üstünden insanları ayırmazmış. Diz üstü oturacaksın. O adamın da bacağı çok ağrıyormuş. Hatma haceyi de geçirmek hiç istemezmiş yani. O haliyle düşünün. Gelirmiş. Sivas'a ziyarete gitmişler. İçinden demiş, efendi, ben hatma hacelere gitmeyi çok seviyorum. Ama demiş, o hatim hocasına ne dersen de demiş. <laughs> Şimdi adamın ismiyle söylemiş mübarek. O tabi yüzünden söylememiş, içinden söylemiş. Demiş ki hatim hocasına, Samsun'un hatim hocası bak, işte bu Abdullah her zaman gelecek demiş. Bu adam demiş, hiçbir defa bunu dizüstü oturtturmayacaksın demiş. Kardeşim demiş, uzat ayaklarını bir göreyim demiş. Tabi edepten nasıl uzatsın? Sonra da kendi ayaklarını böyle uzatmış böyle. Bundan sonra bu adam gelecek hatme böyle oturacak demiş. Bacağına da bir şey demeyeceksin bunu demiş. Demiyor lan. İşte evliya dediğim böyle olur demiş o da yani. <laughs> Şimdi adab çok güzel bir şey. Evet, adab güzel bir şey. Ama adam dayanmıyorsa problem yok. Ama dayananlar, yani bunu birisi size zorlamaz. Zorlayarak yaptıktan sonra bir kıymeti yok. İsteye isteye yapacaksınız ki mükafatını alasınız. İhramcızade Efendi zamanında 3 saat hiç konuşmadan otururlarmış. Nakşiye bunlar. 3 saat. Hiç kimse konuşmazmış. Böyle dizüstü otururlarmış. Hani bir kazan suyun içine elektrikli bir şeye atıyorsun. Bakıyorsun ki sonradan kaynamaya başladı. Evet Kadir abi. İçeride mi?
Tencere kaynamaya başlıyor. Elektrikli şeyi attığın zaman içine bakıyorsun, ondan sonra kaynadıktan sonra çıkıyor. O işte böyle huzur ederken birden muhabbet kaynarmış ortalıkta. Nakşi'nin hali bu. Ama biz gevezeliğe alışmışız yani. Sükuti kolu diyor. Sükuti. Sükut.